Herkese merhabalar. Çekmeköy Alemdağ Çatalmeşe Mahallesi'ndeyiz. Satılık 1+1 giriş kat dairemiz mevcut. Dairemizin giriş kısmı. Girdiğinizde holde hemen sağ tarafınızda yatak odamız mevcut. Solumuzda banyo WC. Salonumuz bu şekilde. Otopark kısmımız. Dairemiz iki bloklu bir binadan oluşmakta. Alt katında otoparkımız var. Kapalı otopark. Burada mutfağımız. Dairemiz bu şekildedir. Yeni alıcısına hayırlı olsun. Videoların devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizi takip edebilirsiniz. İyi günler.